Merhaba arkadaşlar, Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugünkü modelimde çok şirin on dört yaşında genç kızlar için güzel bir patik modeli. Bakın oldukça esnek. Haroşa tekniğiyle ördüm arkadaşlar. Ağız kısmı bu tarafı, burası da burun. İki renkli, isterseniz tek renkli de örebilirsiniz. üç numaralı patik ipliğim, üç numaralı şişimle ördüm ve patik ipliğimle başlıyorum. kırk altı tane ilmek atacağım şimdi. iki, üç, dört. Ben çift şiş üzerinde atıyorum. İsterseniz tek şiş üzerinde de atabilirsiniz. kırk altı tane ilmek atarak başlıyorum. Daha büyüğünü e, örmek isterseniz on tane ilmek, on beş tane ilmek fazla atabilirsiniz. Daha küçüğünü yaparsanız da ilmek sayınızı azaltın. Tamamen haroşa tekniğiyle örülüyor. İki parça halinde. Bakın buradan başlayıp kırk altı ilmekle başlayıp keserek daraltacağım. Sonda dört ilmek kalacak. dört ilmekten sonra ikinci rengime geçiyorum. Evet, kırk altı tane ilmeğimi attım. Şimdi haroşa tekniğiyle bir sıra örüyorum. İpim koptu bu arada. Pardon arkadaşlar, ipim kopuk geldi.
Bu şekilde ben boynumda örüyorum. Ters taraftan sürekli ters aynı yönde atarsak bir diş haroşa sırası olmuş oluyor. Ben şimdi bunu misinalı şişime geçireceğim daha sonra. Sıranın sonuna kadar bu şekilde örerek gelelim. kırk altı ilmeği attıktan sonra evet, ipimi misinalı şişime attım ve tekrar sıramı bitirdikten sonra tekrar örmeye devam ediyorum. Bu şekilde bir sıra daha örelim. Bir sıra bu şekilde haroşa örüp başa geleceğim ve terse de bir sırada ters örüp tekrar düze gelene kadar örelim arkadaşlar. Evet, ördüm. Artık bir sıra daha tersime geldim. Bundan sonra baştaki ilmeğimi örmeyeceğim arkadaşlar. Baştakini örmüyorum. Hemen ondan sonraki iki ve üçüncü ilmeği birlikte alıyorum. Bu işlemi her sıra düz tarafta yapacağım. Ters tarafta öyle kesim olmayacak. Hem sağdan hem de sıramın sonuna geldiğimde son üç ilmek kalınca iki tanesini, üçü ve ikiyi birlikte toplayacağım arkadaşlar. Ters tarafta yine devam ediyorum. kırk altı ilmeği bu şekilde keserek geliyoruz son dört tane kalana kadar. Şimdi sıramın sonuna geleceğim. kırk altı tane ilmeğimi her düz tarafta sağdan ve soldan birer tane keserek azaltıyoruz.
Evet, sıramın sonuna geldim. Son üç tane kaldı. Evet, son üç tane. Burada iki tanesini birlikte alarak topladım ve diğerini de ördüm. Şimdi ters tarafa gelince baştaki ilmeği örmüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan sıramın sonuna kadar örüyorum. Yine tersten örerek geldim. Son ilmeğimi de örüyorum. Yine arkadaşlar bakın sağ her düzde sağdan ve soldan birer tane ilmek keselim. Baştakini örmüyorum. İki tanesini birlikte alıyorum. Bu şekilde ördüğümüzde modelimi buradan başlamıştım. Her sağda ve solda birer tane keserek geliyoruz ve en sonda dört tane kalana kadar, dört ilmek kalana kadar devam edelim. Tekrar sıramın sonuna geldim. Son üç tane ilmeğim kaldı. Modelimin düz tarafındayım. Bu kesme işlemini daima düz tarafında yapıyorum. İki tanesini birlikte alıyorum. Ve diğer haroşam olan ilmeğimi de ördüm. Ters tarafında yine herhangi bir işlem yapmadan bu şekilde örerek sıramın sonuna geliyorum. Şimdi burada arkadaşlar bakın buradan kestim. kırk altı taneydi. Buradan da kestim üçgen olarak. Bak kesilerek üçgen oluyor. Şimdi sağdan soldan düzden kestik. Her sırada bu şekilde. Burada dört tane ilmek kalana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, keserek geldim. Bakın kırk altı ilmeğimi keserek geldim. Yani şuradayım. Modelimde gösterecek olursam buradayım. Burada dört tane ilmek kaldıktan sonra yeni rengime başlıyorum. Bu rengime başlarken de ters taraftan, modelimin ters tarafından ipimi bağladım.
Ve örüyorum. dört ilmeğim kaldı. Şimdi arkadaşlar buradan sonra tekrar çoğaltma işlemine gidiyoruz. dört tane ilmek, kırk altı ile başladım. dört ilmek kaldı. Şimdi dört ilmekle başlıyorum. Şu kırk altı tane olacak. Birinci ilmeğimi örmüyorum. Bu şekilde bu sefer arttırıyorum. Modelimin düz tarafında arttırarak devam edeceğim. Ters tarafına geldiğimde yine arttırma işlemi yapmıyorum. Hepsini yerinde örüyorum. Tekrar düze döndüm. İlk ilmeğimi örmüyorum yine. Burada bir tane arttırıyorum. Sağda ve solda düz taraftayken birer tane ilmek arttırıyorum. Yani buradan arttırarak şu şekilde çoğaltıp gidiyorum. Şimdi yine arttırmaya devam edeceğim. Ters tarafta yerinde örüyorum. Bakın şimdi düzdeyim. Tekrar bir ilmek arttırıyorum. Bu şekilde kırk altı tane ilmek olana kadar arttıralım. Ben örmeye devam ediyorum. kırk altı ilmek olana kadar.
kırk altı ilmek olana kadar arttırdım. kırk altı ilmekle başladım. Sağdan ve soldan modelimin düz tarafındayken birer tane eksilterek geldim. Burada dört ilmek kaldı. dört ilmeği tekrar sağdan ve soldan arttırarak haroşa tekniğiyle örüp geldim arkadaşlar. Şimdi bu benim patiğimin, bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk dört. iki ilmek daha arttırmam gerekiyor. Onu da bu sırada arttırırsam kırk altı tane ilmeğim olmuş oluyor. Bu şekilde örüp yine sıramın başına geliyorum. Sıramın sonunda üç ilmek kalana kadar örmeye devam ediyorum. Gerçekten güzel ve ilginç bir model. Bir tane yine arttırıyorum. Şimdi modelimin ters tarafındayım yine. Burada herhangi bir arttırma işlemim yok. Sıramın sonuna kadar geliyorum. Evet, kırk altı tane ilmeğimi ördüm ve bitti. Bakın. Şimdi kesme işlemimi yapıyorum. İkisini birlikte aldım.
İkisini birlikte alıp kapatıyorum. Evet arkadaşlar, patiğimi bitirdim. Şimdi etrafına şu şekilde krem rengimle sık iğne yaparak dönüyorum. Sonra bunu ikiye katlayıp bakın ağız tarafı bu taraf şekilde olacak. Pardon, şu şekilde. Şuradan başlayıp dikip gelece-, geleceğim bunun yarısına kadar ve buranın da yarısına kadar. Dikilecek olan kısım bu şekilde. Buradan dikip geliyorum. Onu şiş e, tığımla yapacağım. Sık iğne olarak kaydırma yöntemiyle. Buraya kadar geliyorum. Bakın. Burası patiğimin burun ucu. Burun ucunu buradan tığımla kaydırma yöntemiyle dikiyorum ve sonra burası da bilek tarafı, burası da topuk tarafı. Buradan dikerek bitireceğim. Bütün etrafını sık iğne yapıp bitiriyorum. Bu uca geri geleceğim. Sık iğnemi yaparken de bu şekilde.
Krem rengimle her bir zincirin içine girerek devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün etrafını böyle gidip buradan dönüp gelip burada bitireceğim. Ondan sonra dikme yerini göstereceğim tekrar. Şimdiki daha önce örmüş olduğum patiğimi ölçtüm. Şimdi bir sıra şu şekilde dönüp şuraya kadar geleceğim arkadaşlar. Yani şuradan dönerek buraya kadar sık iğne yaparak geliyorum. Burada bırakıyorum artık dikmeyi. Şu arayı bakın sık iğne yaparak dönüyorum buraya kadar. Buradan sonrasını tekrar dikeceğim tersten. Evet, buradan tekrar sık iğne yaparak ikinci sıramı geldim. Şu şekilde çevireceğim burayı. Şimdi buradan gerisini topuk tarafını tersten dikerek gidiyorum. Karşılıklı getirdikten sonra burayı ters taraftan dikiyorum.
Düze çevirince bu, bu şekilde olacak. Düz taraftan. Aynı şekilde bu tarafı da dikerek geliyorum. Patiğimin etrafını sık iğne yaparak geldim. Şimdi bu şekildeyken bakın buraya böyle çevireceğiz. Burası bilek tarafı, patiğimin uç tarafı ve topuk. İkiye katlıyorum. Şu uzun tarafı şu şekilde birbirine ekleyerek gelip şurada bırakacağım arkadaşlar. Şunun ölçüsünü alarak tekini onun ölçüsü kadar böyle kıvıracağız. Bütün e, etrafını tığımla birbirine ekleyeceğim. Burasını, bu tarafını ekliyorum, birbirine dikiyorum tığla. Sonra buraya gelip bu şekilde kıvır, kıvırdıktan sonra burayı burada bırakıyorum. Bu uzun tarafı da buradan gelerek burada bırakacağım arkadaşlar. Bakın patiğimin burnu, şey burun tarafı, tabanı, burası da topuk bölümü olacak. Hep birlikte şimdi bunu kamufle edeceğim bu tarafa. Sık iğnemi gelip ördükten sonra, sık iğnemi yapıp geldikten sonra şimdi dikiyorum. İsterseniz iğneyle de yapabilirsiniz. Bu uçları birbirine denk gelecek şekilde uzun tarafı uçları bir, birbirine denk gelecek şekilde birleştiriyorum. Ve buradan başlıyorum. Bu şekilde bakın burada iki tane tel var. Birincisi değil, iç taraftaki tellerden alıyorum. Kaydırma tekniği ile dikiyorum birbirine. İç taraftaki tellerden alıyorum. Karşılıklı.
Çok da sıkı yapmadan bu şekilde uca kadar geleceğim arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum patiğin ölçüsünü alıyorum. Şurada bırakıyorum. Buraya kadar dikeceğim burayı. İç tellerden alarak kaydırma yöntemiyle biri birine dikiyorum. İçteki tellerden alıyorum. Evet arkadaşlar, diktim, bitti. Bakın patiğimin burun tarafı burada gördüğünüz gibi çevirdikten sonra buraya iki tane düğme diktim. Bilek bölümü burada da bu şekilde dikip geldikten sonra ikiye böyle ayırıyoruz kulakları. Yine topuğu ve alttan ters olarak dikmiş olduğum dikişim. Burası da ön taraftaki dikişim. Ve bu patiğime de iki tane düğmemi dikiyorum. Ve patiğim bitmiş oluyor bu şekilde. Çok kolay ve çok kullanışlı. Videomu izledikten sonra kanalıma abone olup bir de beğeni atarsanız çok memnun olacağım. Modelim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.